Herkese merhaba. Yeni Peugeot beş bin sekizin uluslararası test sürüşü organizasyonu için Portekiz'in Lizbon şehrindeyim. Bildiğiniz gibi beş bin sekiz önceki versiyonda bir kompakt M P V'ydi. Ancak şimdi tamamen yenilendi ve D segmentinde yer alan bir S U V olarak kendini gösteriyor. Şu an aracın ön kısmına bir yönelip size bir iki detay hakkında bilgi vermek istiyorum. Peugeot üç bin sekizi andıran bir ön görünüm söz konusu. Şurada dik konumlandırılmış büyük Peugeot ızgarası, full L E D farlar. Bunlar donanıma göre değişiyor, halojen de olabiliyor. Ee, yatay konumlandırılmış motor kaputu ve yine şuradaki krom çizgi detayı aynen beş bin sekize de yansıtılmış durumda. Bizim bu gördüğünüz test aracımız G T Line donanımına sahip ve zaten şurada da onu görebiliyorsunuz. on sekiz inçlik jantlar var ve şöyle yandan bakarak aracın boyutlarını size aktarmak istiyorum. Otomobil dört bin altı yüz kırk bir milimetre uzunluğa sahip. Bu üç bin sekizden on sekiz santim daha uzun olduğu anlamına geliyor. Aynı platformu kullanıyorlar üç bin sekiz ile E M P iki adlı P S A grubunun yeni platformu. Otomobilin yerden yüksekliği ise yirmi üç santim. Peugeot üç bin sekiz yirmi bir santim. Yani üç bin sekizden iki santim daha yüksek bir otomobil. Yeni beş bin sekiz. Ee, genişliği bin sekiz yüz kırk dört milimetre, yüksekliği ise bin altı yüz kırk altı milimetre. Şöyle arkasına gelip baktığımda yine üç bin sekizde ilk kez gördüğümüz şu siyah alanın aynen bunda da söz konusu olduğunu görüyoruz. L E D gündüz stop lambaları bir aslan pençesi şeklinde tasarlanmış. G T Line logosu burada da söz konusu. Büyük açılan bir bagaj kapağı var ve al-, alçak yükleme eşiğinden bahsedebiliriz. O da yükleme boşaltmayı kolaylaştırıyor. Yeni beş bin sekizin bagaj kapağı çok rahat bir şekilde şuradaki butona basarak açılabiliyor. Aynı zamanda anahtar elinizde ya da cebinizdeyken tamponun altına iki kere ayağınızı göstererek de bagajı açabiliyorsunuz. Bagaj hacmi yedi yüz seksen litre. Son derece yeterli, hatta çok büyük denebilecek bir bagaj hacmi söz konusu. Ancak otomobilin yedi kişilik olduğundan bahsedelim. yedi kişilik otomobilde aslında şurada düz olan bagajı önce şunları şöyle katlayarak sonrasında da şu ipi çekerek gördüğünüz gibi bir koltuk sırası daha elde edebiliyorsunuz. Bu altıncı koltuk. Aynı işlemi buraya da kolay bir şekilde yaptığınızda bir koltuk daha çıkıyor. Pandizotu kaldırdığınızda bu tarafa iki kişi, iki çocuk diyeyim ama yetişkin için de biraz sıkışık olmasına rağmen e, oturulabilir bir alan yaratılmış vaziyette. Tabi bu sırada şunları kapatıyorsunuz ve bagaj hacmi bayağı daralıyor. Ancak şehir içi bir yerden bir yere giderken bu yedi kişilik e, pozisyon kullanılabilir diye düşünüyorum. Peki bu koltuklara erişim nasıl? Tabii ki pandizotu kaldırdığınızı varsayarsanız arka kapıyı açıyorsunuz. Şu koltuğu rahat bir şekilde şuradaki kolu çekerek kızaklı olarak öne katlanıyor. Buradan girebiliyorsunuz koltuğa. Yani şu kadar bir diz mesafesi kalıyor tabii orada. Ama orta e, ikinci sıradaki, yani bu sıradaki koltukların kızaklı olarak öne arkaya bağımsız bir şekilde üçü ayrı ayrı e, ileri geri e, götürülebildiğini e, belirteyim. Hani üçüncü sırada biri otururken ikinci sıradaki koltuklar diz mesafesinden biraz feragat ederek o öne alınabiliyor. Aynı zamanda bir şey daha göstereceğim. Bu koltuğu yerine koyayım. Bu koltuğu yerine koyduktan sonra şu diz mesafesini size göstermek istiyorum. Çok geniş, yani D ve hatta E segmentinde yer alan otomobiller kadar bir diz mesafesi sunuyor yeni beş bin sekiz. Demin bahsettiğim şey ise şuradaki kızaklı mekanizma. Şu kolu çekip ileriye ittiğinizde otomobil tekrar yine kullanışlı bir diz mesafesi sunmakla beraber üçüncü sıra koltuktaki diz mesafesini arttırıyor. Aynı zamanda bir özellik daha var. Onu da tekrar şunu normal konumuna getirdikten sonra göstereyim. Şuradaki kolu indir, çektiğinizde bakın ne kadar rahat bir şekilde sırtlık öne katlandı. Düz bir hacim elde edildi. Bu neye yarar? Aktarayım. Şu koltuğu da tekrar katladığınızı ve kullanmıyor olduğunuzu varsayarsanız, kamerayı şuraya, şuraya koyup yapabilirim onu. Heh, alttaki kırmızı buton çekiliyor. Şu şekilde katladığımızı göz önüne alırsak, ardından şunu da koyduğumuzu varsayarsak düz bir hacim elde edilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi düz bir bagaj hacmi elde edilmiş oluyor. Peki bu kadar mı? Hayır. Bununla da sınırlı değil. Gelin bakın bir de ön yolcu koltuğuna gidelim.
Ön yolcu koltuğunda da benzer bir mekanizma var. Onu nereden yapıyorduk? Onu da şuradaki kol yardımıyla yapıyoruz. Şuradaki bakın. Bu kolu çekip şöyle katladığımızda bakın ne oldu. Şimdi gelin isterseniz bagajdan buraya doğru bakalım. Evet. En arkadan en öne kadar dümdüz bomboş bir hacim. Buraya isterseniz sörf tahtası bile uzatabilirsiniz. Tabii ki diğer koltuklar da katlanıyor. Yani sanki bir M P V işlevselliğini devam ettiren S U V modeli gibi. Çünkü S U V'larda genelde özellikle ön yolcu koltuğu katlanmaz. Ama bu otomobilde katlanıyor. Ve isterseniz şimdi size hepsinin katlanmış halini göstereyim. İşte tüm koltukların katlanmış hali, öne katlanmış haliyle Peugeot beş bin sekizin iç mekanı. Yani bunu birçok S U V'da elde edemiyorsunuz. Bu aslında kompakt M P V'lerin ya da büyük M P V'lerin bir işlevsellik özelliğidir. Koltuk kombinasyonları. Bitti mi? Yine bitmedi. Size şuradan göstereyim. Şu gördüğünüz koltuk tamamen çıkıp isterseniz evinize, ofisinize koyabilirsiniz. İsterseniz bir, ben kullanmıyorum diye bir yüklüye koyabilirsiniz. Tamamen kaldırılabiliyor. on bir kilo ve kapladığı alan kırk litre. Aynı zamanda bu koltukta ben kullanmak istemiyorum derseniz tamamen kaldırıp bir yere koyabiliyorsunuz. Bu iki koltuktan on bir on bir toplam yirmi iki kilo. kırk litre kırk litre toplam, toplam seksen litre ekstra hacim sağlayabiliyorsunuz ve, e, kaybettiğiniz yirmi iki kilo da size daha düşük yakıt tüketimi olarak geri dönüyor. Evet, işlevsellik özellikleri yeni Peugeot beş bin sekizin bunlar. Bagaj kapağı tek dokunuşla rahat bir şekilde elektrikli olarak kapatılabiliyor. Çocuklu aileler için çok önemli bir özellik Isofix bağlantısı her koltukta var bu sıradaki ve aynı zamanda şurada hemen kanca şu an elime değiyor. Bu demektir ki Isofix bağlantılı koltuğunuzun kancasını şuralara çok rahat bir şekilde hiç uğraşmadan takabilirsiniz. Bu da aile kullanımı için çok önemli bir özellik. Dilerseniz yeni beş bin sekizin iç mekanını bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi son derece büyük bir eşya gözü var kapı içinde. Dört cam elektrikli, aynalar elektrikli. Şurada, e, bagajı açma tuşu ve diğer bazı güvenlik tedbirleri var. Şöyle gösterdikten sonra içine giriyorum. E, küçük çaplı direksiyon simidi aynen Peugeot beş bin sekizde de korunmuş. Vites kulakçıkları da var.
Kapıyı kapattım. Her donanımda standart olarak sunulan on iki nokta üç inçlik dijital ekran. İstediğiniz gibi farklı modlar ayarlayabiliyorsunuz. Burada sekiz inçlik renkli ve dokunmatik ekran. Şurada piyano tuşlarını andıran bir kademe tuşlar. Onun altında diğer ayar butonları. Radyonun ses açma kapama butonu. Şuradaki düğme e, iç mekandaki ambiyansı ve koltukların masaj yapma durumunu, e, seçtiğiniz kokunun havalandırmadan verilmesini mümkün kılıyor. Yeni E A T altı adlı tam otomatik tork konvertörlü şanzımanın vites kolu. Şurada e, motoru çalıştırdığınız buton. Burada şanzımanın sport modu, elektrikli park freni. Şurada bir eşya gözü. Bu alan aynı zamanda kablosuz şarj imkanı sunuyor. İki adet bardaklık ve çok derin bir eşya gözü var bu tarafta. Hemen torpidoya göz atalım. Torpidonun içi de yeterli büyüklükte. Ee, ön yolcu koltuğunun e, kapı içi de yine sürücü kapı içi gibi son derece geniş tasarlanmış. Ee, şu ekranın özelliklerinden kısaca bahsedecek olursam zaten üç bin sekizde de çok detaylı anlatmıştık. Her türlü e, menüye buradan erişebiliyorsunuz. Kısa yol tuşuyla şuradan bastığınızda müzik sistemine, klima sistemine, navigasyon sistemine, araç ayarlarına, telefona ve diğer bütün Android Auto, MirrorLink gibi, Apple CarPlay gibi uygulamalara erişebiliyorsunuz. Son derece rahat kullanımlı, güneşte parlamayan özellikli bir e, kokpit ve renkli ekranlar. Zaten ikinci nesil i-cockpit olarak geçen bu iç mekan tasarımını yeni üç bin sekizde de çok detaylı anlatmıştık. Evet, Portekiz'den herkese merhaba. Şu an Lizbon'dayız ve yeni Peugeot beş bin sekiz S U V modelini e, test ediyoruz uluslararası basın mensuplarıyla beraber. Yanımızda da Peugeot Türkiye'nin pazarlama direktörü Sayın Mehmet Akın bulunuyor. Onunla şimdi araç hakkında e, biraz konuşacağız ve kendisinden bilgi alacağız. Bu arada şu an e, Lizbon'un Vasco da Gama adlı meşhur köprüsünden geçiyoruz. Mehmet Bey hoş geldiniz. Merhabalar yayınımıza.
Hoş, hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar.
E, şu an biz bir nokta iki PureTech yüz otuz beygirlik e, versiyon ve E A T altı şanzımanlı modeli kullanıyoruz. Ama sizden genel olarak yeni beş bin sekiz hakkında bilgi almak istiyorum.
Ee, Agresif S U V stratejisinin iki bin on yedi senesindeki yeni üyesi de şu anda içinde olduğumuz yeni S U V beş bin sekiz.
E, artık ortak platformlar kullanıldığı için araçların birbirlerine ciddi oranda benzemeleri birçok markada e, karşımıza çıkan e, konular.
Hı hı.
Ama beş bin sekizi e, sadece üç bin sekizin yedi koltuklusu diye tanımak, tanımlamak daha doğrusu çok yeterli olmayabilir.
Hı hı.
Doğru bir tanım ama yeterli değil. E, dolayısıyla beş bin sekizi kısaca tanıtacak olursak aslında e, üç bin sekiz C S U V dediğimiz, eskiden kompakt crossover, kompakt S U V dediğimiz segmenti şimdi e, S U V olarak tanımlanıyor.
Hı hı.
E, bunun üzerinde D S U V dediğimiz ayrı bir segment var.
Hı hı.
Hani aracın daha da büyüdüğü, daha da yükseldiği, yerden yükseklik açısının daha da arttığı, yükselme yaklaşma açılarının daha etkin olduğu bir segmentten bahsediyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, beş bin sekiz D S U V segmentinde konumlandırılacak Türkiye'de.
Hı hı.
Rakiplerine baktığımız zaman da Honda C R V ve Nissan X-Trail gibi e, iki tane D S U V'de başarılı marka ve model olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Bir de Skoda Kodiaq gelecek.
Evet, hal, yani şu andaki mevcutları söylemiştim.
Ha, mevcutlar bunlar.
Çok haklısınız.
Evet.
Biz bir yeni beş bin sekiz, Skoda Kodiaq gibi yeni modellerde bu segmente geliyor.
Hı hı.
Yani aslında C S U V dediğimiz işte Qashqai, yeni üç bin sekiz ve diğer modellerin olduğu segmentteki yoğun rekabetin yavaş yavaş artık D S U V'ye de geleceğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz beş bin sekizden isterseniz bahsedelim.
Hı hı.
Ee, öncelikle şu anda kabin içindeyiz. Sizle beraber isterseniz oradan başlayalım.
Evet. Hı hı.
Biliyorsunuz yeni beş bin sekizde de e, Peugeot'un tanımladığı yeni nesil i-cockpit e, tasarımını hep beraber görüyoruz. E, bunun temel unsurları az önce sizinle üzerinde konuşuyorduk. E, full dijital gösterge e, paneli.
Evet. Hı hı.
E, bu hem sürücülerin gözünü yoldan ayırmaması için hem de birçok fonksiyonu o ekrana taşıyabilmemiz açısından çok büyük bir özellik ve çok büyük bir fayda e, sağlıyor.
Hı hı. Ben üç bin sekizden elde ettiğim deneyimi aktarayım izleyicilerimize.
Tabii buyurun.
Ee, çok önemli bir özelliği zaten baz donanımdan itibaren bütün modellerde standart olması.
Çok doğru.
Yanlış hatırlamıyorsam on iki nokta üç inç gibi, e, son derece büyük bir ekran ve, e, beş farklı mod barındırıyor. Direksiyondaki bir kumanda birimiyle çok rahat beş farklı mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Biz şu an mesela yabancı bir ülkedeyiz. Nereye gittiğimizi tam haritadan bakarak gittiğimiz için navigasyonu oraya büyük aldık. Çok rahat sürüş yapıyoruz ama isterseniz oraya kadranları alabiliyorsunuz. İsterseniz çok az şey alıyorsunuz, gözünüz yorulmasın gece sürüşlerinde diye, e, çok, e, memnun kaldığım bir özellik o.
Evet. Ee, teşekkür ederim. Yani bir ancak bizim anlatabileceğimiz detayda anlattınız. E, ağzınıza sağlık. E, bunun üstüne tabii e, beş farklı modun içerisinde siz isterseniz tamamen size özel hale de getirebiliyorsunuz. Yani sadece fabrikadan gelen standart ayarları değil, siz kendi kullanımınıza ilgilendiğiniz e, parametreler nelerse bunları da görebileceğiniz hale getirebiliyorsunuz.
Tabii o da var. Hı hı.
Dolayısıyla hem gözünüzü yoldan ayırmayacak şekilde konumlandırılmış e, head-up display diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, hem de e, kişinin kendi ihtiyaçlarını ya da e, nasıl diyeyim e, beğenisine, ilgisine, ilgisine yönelik parametreyi de koyabileceğiniz özellikleri barındırıyor.
Hı, beklentilerine. Evet. Hı hı.
Bunun yanı sıra tabii orta tarafta sekiz inç büyüklüğünde e, gene çok doğru konumlandırılmış bir orta e, dokunmatik ekranı görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunda da kapasitif ekran diye altını çizmek lazım.
Hı hı.
Çünkü e, dokunma hissini en üst seviyede e, sağlayabilen bir teknolojiden bahsediyoruz.
Doğru.
Burada gene hani Peugeot teknolojisinde özellikle bu i-Cockpit tasarımında sürücünün gözünü yoldan ayırmaması üzerine tamamen kurgulandığını e, özellikle vurgulamak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü sürüş güvenliği
Evet, yani şöyle saran bir e, tasarım var ve her şey göz önünde.
aynen. Aynen öyle. Hatta burada gördüğünüz gibi bu ekranın üstünden hizasından baktığınız zaman direkt camın bittiği noktayı görüyorsunuz.
Evet. Tabii. Doğru.
Dolayısıyla hiçbir şekilde yol görüşünüzü olumsuz yönde etkileyecek bir unsur olmadığını e, altını çizmek lazım.
Hı hı. Doğru.
Tabii bunun yanı sıra gene yeni nesil iCockpit'te gördüğünüz gibi her şey sürücü odaklı. Bütün tuşlara çok yakın, e, kısa tuşlar dediğimiz bizim piyano e, tuşu dediğimiz e, özel kumanda
Hı hı. Hı hı.
Exit ahead, three A thirty-three, I C thirty-two, then, after five hundred meters, keep right.
e, düğmelerini orta bölümde görüyorsunuz. E, bunun yanı sıra e, gene i-Cockpit teknolojisinin içerisinde e, Amplified Experience dediğimiz e, bir özellik var. Bu da en üst paket G T Line'da sunduğumuz bir özellik.
Hı hı.
Tek bir tuşa basarak sizin sürüş modunuza göre e, spor, relax, e, koltuktaki masajlara kadar tanımlayabildiğiniz, hatta üç ayrı kokudan istediğinizi aracın içerisine e, verebilmek adına kurgulanmış bir teknolojiden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi kabin içi e, genel anlamda bunlardan e, bahsedebiliriz.
Hı hı.
Şu anda sürücü ve sizin benim e, ve benim olduğumuz bölgede.
Hı hı. Hı hı. Bir de ben ekleme yapayım. Küçük çaplı direksiyonu unutmamak lazım.
Buyurun. Çok doğru söylüyorsunuz.
Gerçekten yani e, büyük araçlarda dahi e, gayet sportif e, bir kullanım sağlıyor. Net tepkiler veriyor. E, ele çok iyi oturuyor. E, benim sevdiğim bir e, özellik küçük çaplı direksiyon simidi.
After eight hundred meters, take the exit, three A thirty-three, I C thirty-two.
Evet, yani çok doğru bir noktaya temas ettiniz. E, i-Cockpit e, tasarımının aslında en önemli unsurlarından bir tanesi de e, küçük çaplı direksiyon.
Take the exit, then, after five hundred meters, keep
Tabii ilk etapta insanlara biraz farklı geliyor, tüketicilere.
Hı hı.
right.
E, ama e, aracı binip test edip kullandığınızda aslında ne kadar e, faydalı bir özellik, ne kadar konforlu bir özellik olduğunu görüyorsunuz.
Ve ben e, kişisel bir şey söyleyeyim. Mesela dört gün beş gün e, Peugeot'un küçük çaplı direksiyona sahip bir otomobilini kullandıktan sonra başka bir test aracına bindiğinizde çok büyük geliyor onun direksiyonu ve ona bu sefer adapte olmak zorunda kalıyorsunuz.
Take the exit.
Çok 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 doğru.
<laughs>
Benzer şeyleri bizler de yaşıyoruz. Şu anda bütün ürünlere yavaş yavaş geliyor i-Cockpit
Keep right, then, after
Doğru.
teknolojisi, biliyorsunuz.
eight hundred meters, take the motorway.
Bizde de diğer modellerde büyük direksiyonlu bir araç olursa bize de çok garip geliyor.
Ahead, keep left. A thirty-three, I C thirty-two.
Şimdi beş bin sekize baktığımızda genel itibariyle e, tasarımı, iç tasarımını iCockpit'i anlattık.
Hı hı.
Tabii beş bin sekiz e, içinde olacağı segment bağlı e, özelliğinde baktığınızda e, yedi koltuklu bir otomobil olacak.
Hı hı.
Türkiye'ye sadece yedi koltuklu versiyonu getirmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
E, ve az önce siz başlangıçta üç bin sekizle bir mukayese yaptınız.
Hı hı.
Ama bu araç üç bin sekizden on dokuz santim daha uzun.
Daha uzun, evet.
Yaklaşık on altı buçuk santimetre dingil mesafesi daha uzun.
Hı hı.
Bu da arka tarafta yaklaşık altı buçuk santime yakın, yanlış hatırlamıyorsam, bir ilave diz mesafesi imkanı sunuyor. Bu arka diz mesafesini araca binerken sizle beraber de bakma fırsatı bulduk.
Direkt gördük.
Gerçekten salon salonaj, yani inanılmaz bir e, ferahlık var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla araç, e, Türkiye'de biliyorsunuz makam araçları genelde sedan olarak konumlandırılır.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, biz beş bin sekizde bu anlamda da e, makam arabası konseptindeki bu arka diz mesafesiyle bir e, tabuyu yıkabileceğimizi düşünüyoruz açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Tabii aracın ölçülerinden bahsediyorduk. E, uzun, e, dingil mesafesi daha geniş, arka diz mesafesi çok daha iyi.
Hı.
Araç e, gene e, üç bin sekizden daha yüksek. Özellikle yerden e, ground clearance dediğimiz, hani yerden yükseklik, sıfır yükseklik açısından baktığınızda e, üç bin sekizden yaklaşık iki santime yakın daha yüksek bir otomobil.
Hı hı. Evet. Hı hı. yirmi üç santim. E, beş bin sekiz.
Evet, çok doğru.
Evet.
E, dolayısıyla hani bütününe baktığınız zaman benzerlikler içermekle beraber aslında çok farklı bir otomobilden bahsediyoruz. E, beş bin sekizde. Tabii bu kimlere yönelik bir otomobil, aslında biraz da ondan bahsetmek lazım.
Hı hı.
E, biliyorsunuz e, özellikle yerden yükseklik Türkiye'de e, tüketiciler tarafından önemli bir güvenlik ve yol, e, Türkiye'nin yol koşullarının uygunluk açısından e, çok dikkat edilen bir konu.
Doğru.
Dolayısıyla birincisi bu algısı yüksek tüketicilerin dikkatini çekeceğini
Hı hı.
After eight hundred meters, take the exit five Port Harcourt.
düşünüyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki Türkiye'de e, aileler biraz daha kalabalık olmayı seviyorlar. Kalabalık gezmeyi de seviyorlar. Dolayısıyla yedi kişilik koltuk kapasitesi bu anlamdaki bütün ihtiyaçlara e, büyük bir ihtimalle cevap veriyor olacak. E, diğer bir unsur mesela Türkiye'deki işletmelerin, küçük işletmelerin e, birçok iş toplantılarına giderken
Take the exit.
Hı hı.
kalabalık olduklarında e, beş altı kişilik gruplarda iki araba gitmektense böyle bir otomobille tek bir otomobil araçta bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecekler.
Doğru.
Çok farklı kesimlerin çok farklı ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir otomobilden bahsediyoruz.
Tabii. Aynı zamanda benim mesela hobi kullanımına yönelik de bir şey aklıma geldi. Dün basın sunumunda da gösterdikleri bir videoda sizin şu an kullandığı, e, oturdu, oturmakta olduğunuz koltuk öne katlanabiliyor.
Evet, çok doğru.
Sırtlığı öne katlanabiliyor. E, orta sıradaki, ikinci sıradaki tüm koltuklar bağımsız olarak öne geriye hareket edebiliyor kızaklı olarak. E, sırtlıkları geriye ya da öne olarak öne katlanabiliyor. Şöyle bir e, görsel gösterdiler. Sizin koltuğunuz öne katlanmış, arka koltuklar öne katlanmış ve bagajdan buraya kadar bir sörf tahtası uzatılmış.
Go left on Road, third exit
Aynen öyle.
Yani bu sayede hobi kullanımına da aynı zamanda uygun bir araç.
on one nineteen Port Harcourt.
Aynen öyle. E, çok dediğimiz gibi çok farklı ihtiyaçlara e, çok rahat adapte olabilen, e, bu özelliklere cevap verebilen bir otomobilden bahsediyoruz. Tabii şimdi Türkiye'de bu segment bir otomobile geldiğinizde e, hemen tüketicilerin zihninde e, motor ne olacak, şanzıman ne olacak sorusu gelecektir.
Hı hı. İsterseniz bir de onlardan bahsedelim.
Tabii ki. E, şu anda içinde olduğumuz e, araç bir iki PureTech yüz otuz beygir.
Evet.
E, az önce de bahsettik, iki yıldır hani ödül olan e, motorumuz.
Hı hı.
E, bununla kombin edilmiş e, araç. E, ürün gamında e, beş bin sekizin bir iki yüz otuz beygir benzinli, bir altı yüz altmış beş beygir benzinli,
Go around the roundabout, third
Hı hı.
e, bir altı Blue H D I dizel yüz yirmi beygirlik bir motorumuz olacak.
exit, M one thirteen.
Bir de iki litre dizel Blue H D I motorumuz olacak. E, Türkiye ürün gamında hani motor şanzıman seçeneklerini henüz daha finalize etmedik.
Hı hı.
E, ama iki litre motora baktığımız zaman Türkiye'deki malum vergiler sebebiyle ve halihazırda zaten bir altı dizel gibi bir motor seçeneği olması sebebiyle
Varken, evet.
After six hundred meters, cross the
ilk etapta olmayacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
roundabout, second exit, I C three.
Ama bunun dışında e, ürün gamında aslında düz vites ve otomatik vites seçenekleri var. Ama Türkiye'deki tüketici ihtiyaçlarına ve segmentin dinamiklerine baktığımızda e, neredeyse yüzde doksan beş, yüzde yüze yakın e, otomatik şanzıman satıldığını söyleyebiliriz.
Hı hı. Hele bu yeni E A T altı şanzıman hem tam otomatik olması hem de yakıt tüketimini arttırmaması nedeniyle, hani son derece düşük
Evet.
Cross the roundabout, second exit, After two hundred
yakıt tüketimlerine imza atması nedeniyle zaten tercih ediliyor.
Aynen, çok doğru.
and fifty meters, keep right.
E, hatta üç yüz sekizde biliyorsunuz ilk biz bir iki E A T altı ve bir altı dizel E A T altıyı e, ürün gamımızda devreye almıştık.
Ahead, keep right,
E, çok ilginç, düz vitesten daha az yakıt tüketen bir otomatik şanzıman.
Evet.
E, bu çok sık rastlanan bir kombinasyon değil aslında. E, dolayısıyla beş bin sekizde de bahsettiğimiz gibi e, bir iki yüz otuz, bir altı yüz altmış beş benzinli ve bir altı yüz yirmi beygir dizel otomatik, yani Türkiye ürün gamı için
I C three for twenty-one kilometers.
Hı hı.
şu anda ideal kombinasyonlar gibi gözüküyor.
Ne zaman satışa sunmayı planlıyorsunuz beş bin sekizi?
Şimdi e, aslında henüz daha tarihi netleşmedi ama hani Ağustos, Eylül gibi, yani ya üçüncü çeyreğin sonu ya da dördüncü çeyreğin başı gibi e, ürünü Türkiye'de satışa sunmayı planlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, Mehmet Bey'in konuştuğu bölümde bir nokta iki PureTech e, benzinli, turbo benzinli motoru kullanmıştık. yüz otuz beygirlik olanı. Şimdi araç değiştirdik. Bir kahve molasından sonra bir nokta altı turbo benzinli bir altı T H P diye geçen motora geçtik. yüz altmış beş beygir güç üretiyor. Aynı şanzımana sahip altı ileri oranlı tam otomatik E A T altı şanzıman. Şimdi bunu kullanıyorum. Bir, e, öncekindeki hissi ve, e, bunu size kısaca anlatmak istiyorum. E, doğal olarak bir nokta iki motor, e, biraz daha düşük performansa sahip ama, e, son derece yeterli. Gaz tepkileri başarılı. E, Direksiyonla e, ve e, motorla, e, şanzımanla uyumlu bir şekilde çalışıyor. E, hiçbir problem e, gözükmeyecektir. Eğer bu motoru Peugeot Türkiye Türkiye'ye ithal ederse e, baz versiyonu olarak satılacaktır. Daha uygun fiyatlı olacaktır diye tahmin ediyorum. Şu an kullanmakta olduğum bir altı turbo e, motorsa yine benzinli, e, yine kolcuklara sahip direksiyondan ve gördüğünüz üzere çok daha iyi, iyi tepki veriyor doğal olarak gaz tepkilerine, e, gaz pedalından verdiğiniz emirlere. E, yol tutuş konusunda başarılı bir otomobil beş bin sekiz. üç bin sekizden de övgüyle bahsetmiştik. beş bin sekiz de bu yolda devam ediyor. E, dingil mesafesinin biraz daha uzun olmasına rağmen e, kullandığımız dar yollarda herhangi bir e, güvensizlik hissettirmedi. Son derece iyi tutundu yola. Telefonumu açık unutmuşum, kusura bakmayın. Hemen kapattım. Dediğim gibi e, küçük çaplı direksiyonun tepkileri çok iyi. Onu zaten bu direksiyonun e, kullanıldığı bütün Peugeot modellerinde sizlere söylüyoruz. Görüş açılarına gelecek olursak e, yerden yüksek olması otomobilin son derece hakim bir e, oturma pozisyonu sağlıyor sürücüye. Cam alanları son derece büyük. Hem önde hem şu an aynalardan bakıyorum. Arkada hiçbir görüş problemi yok. Son derece hakimsiniz yola. Ee, elektronik sürüş destek sistemleri her zaman devrede. Sizin hiçbir e, ekstra iş yapmanıza gerek kalmadan sürekli otomobili en iyi konfor düzeyinde ya da performanslı kullanımda en iyi sportif düzeyde güvenli şekilde tutmak için sürekli çalışıyorlar. Ee, tam otomatik şanzıman yine defalarca size bahsettik. Tepkileri son derece hızlı, vites değiştirme hızı hızlı, ee, kararsızlık yaşamıyor. Bazı diğer robotize şanzımanlarda ve hatta çift kavramalı şanzımanlarda bile yaşanan kararsızlığı yaşamıyor. Tam otomatik olmasının, tabii tork konvertörlü olmasının avantajını bu e, sayede yaşatıyor kullanıcıya. E, bunun haricinde fren hissi tabii ki profesyonel bir e, İstanbul'da yaptığımız gibi ölçüm cihazı bağlayıp şu an test etme imkanımız yok ama son derece duyarlı. Pe- pedala e, her basışınızda aniden tepki gösterip e, kolaylıkla durduruyor aracı. Aynı zamanda öndeki araca fazla yaklaştığınızda tabii ki sizi uyaran sistemler var. E, sinyal vermeden şerit değiştirmeye çalışırsanız uyaran sistemler var. E, dış dikiz aynasında e, ölü nokta uyarı sistemi var. Bunun gibi bir sürü elektronik sürüş destek sistemi mevcut. E, önceki kullandığımız otomobil e, Allure e, donanımındaydı. Şu an kullandığımız bir altı e, motor e, G T Line donanımına sahip. Onu da belirtmiş olayım. Bir test videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.